V Devrimi, V for Vendetta filmi ve aynı adlı çizgi romanın kavramıdır. Genellikle baskıcı rejimlere karşı halk direnişini temsil eder. Guy Fawkes maskesi takan V, bireysel bir sembol olmaktan çıkıp kolektif bir kimliğe dönüşmüştür. Totaliter bir rejime karşı bir bireyin başlattığı devrimci hareket, V for Vendetta'nın merkezinde yer alır. Fikirler kurşun geçirmez. Bu söz, baskıya karşı direnişin temelini oluşturur. Guy Fawkes ve Barut Komplosu 1605'e referans verilir. V devriminin tarihsel kökleri önemlidir. Aktivist gruplar, V'nin maskesini direnç sembolü olarak benimsemiştir. Bu semboller, otoriter yönetimlere karşı sıklıkla kullanılır. Kısaca, V devrimi, bireysel özgürlüğü ve halkın baskıcı rejimlere karşı mücadelesini temsil eden bir kavramdır.